Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Uğurcan ben. Bugün sizlerle birlikte Olası Airdrop serisinin on birinci videosunda beraberiz. Ee, bugün her zamankinden daha fazla işlem yapacağız. Toplamda beş olası airdrop serisini değerlendireceğiz arkadaşlar. Ee, bunlardan ilki Solana ağında Atrix Swap platformunu kullanmak olacak. Daha sonrasında Wormhole kullanacağız. Bir bridge'tir. Solana'dan Polygon'a geçeceğiz. Sonrasında herhangi bir Polygon platformunda swap yapıp e, Wrapped Ether'e çevireceğiz varlıklarımızı. Daha sonrasında Celer Bridge kullanacağız. Polygon'dan Arbitrum'a geçeceğiz. Liquidrium kullanacağız arkadaşlar. Bu da Arbitrum üzerinde çalışan bir swap platformu. Daha sonrasında iki işlem yapacağız orada. Daha sonrasında da Rengo Exchange üzerinden Bridge ile Arbitrum'dan Polygon'a döneceğiz. Toplamda beş olası airdrop serisini değerlendirmiş olacağız. Ee, hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Atrix ile başlayalım. Evet. Cüzdanım otomatik bağlandı sağ üstten gördüğünüz gibi. Eğer bağlanmazsa sağ üstten Connect Wallet diyerek cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Ee, şimdi Atrix'in videosunu ben aslında daha önce çekmek istiyordum. Fakat platformda bir e, güncelleme söz konusuydu. E, ben bu alternatifi gördüğümde ortalama toplam T V L iki yüz milyon dolar civarındaydı. Az önce videoya başlamadan önce kontrol ettim. beş yüz on bir milyon dolar olarak görünüyor şu anki güncel hacim. Ve DefiLlama'nın olası airdrop kısmında yedinci sırada bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzden Atrix önemli. E, Atrix'te bir dediğim gibi swap işlemi yapacağız. Şöyle sıfır nokta seksen iki solüm var arkadaşlar. sıfır nokta yetmiş sollük bir swap işlemi yapacağım. Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi setup yapıyorum. Burada sıfır virgül sıfır iki e, sol alacak benden. E, tam bu kısımda sağ üstte bıraktım. Sol işlemlerinizi tamamladıktan sonra deposit ettiğiniz bu sıfır virgül sıfır iki solü nasıl geri alabileceğinizin videosu var kanalda biliyorsunuz. Ee, sağ üstten videoya ulaşıp işlemleriniz bittikten sonra e, deposit ettiğiniz bu solleri geri alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi approve ettim ve swap işlemi yapıyorum şu an. Şimdi buradaki şansınızı arttırmak adına swap işleminin dışında şu işlem tamamlansın, hemen söyleyeceğim size. İşlem onaylandı sağ alttan gördüğünüz gibi yüz on iki U S D C oldu. yüz beş dolar geldi. E, pool kısmına likit ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben bunu da yapacağım. Lütfen eğer bütçeniz el veriyorsa ufak miktarlarda da olsa siz de yapın.
Ve daha sonrasında da bu elde ettiğim L P tokeni de pool'a koyacağım arkadaşlar. Transaction confirmed dedi. Şimdi yapacağım işlem için onay vereceğim. sıfır virgül sıfır dört sol gidiyor, altı dolar gidiyor. Ufak miktarlar, üzmeyecek miktarlar ama mutlaka yapmakta yarar var arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum buna da bütçe ayırmanızı. Evet, bakiyelerim düştüğüne göre işlem onaylanmış demektir. U S D C'nin içine girdiğinizde hemen gördüğünüz gibi ee, Atrix L P token'in böyle bir karşılığı var arkadaşlar. Benim stake ettiğime karşılık yirmi bir virgül yetmiş üç e, L P vermiş bana. Bu aşağıdaki havuza karşılık. Bunu da burada stake ediyorum arkadaşlar. İşlemi onayladım. Transaction confirmed dedi. Şurada da görelim, ondan sonra problem yok. Yaptığımız işlemi. Ee, bu şekilde Atrix kısmını tamamladık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi düştü. Your staked liquidity dedi. yirmi bir virgül yedi yüz otuz, yedi yüz yetmiş üç, on iki dolarlık. Ne yaptık? Pool'a likit ekledik. Oradan gelen L P tokenleri de farm'a koyduk arkadaşlar. Daha öncesinde de swap yapmıştık. Atrix kısmında hiç boşluk bırakmadan tüm işlemleri yaptık. Bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Evet, şimdi geldik Wormhole kullanmaya arkadaşlar. Wormhole üzerinden burada swap yaptığımız U S D C tokenleri e, Polygon ağına geçireceğiz. Bütün e, linkleri video açıklamasına bırakacağım arkadaşlar. Bu arada Atrix işiniz bittikten sonra tekrar hatırlatıyorum. Dönün ve settle ettiğiniz solleri e, yine video açıklamasında da bulabilirsiniz. Biraz geride videonun içerisine de koydum. E, sollerinizi geri alma videosuyla izleyerek geri alın. Bırakmayın orada. Evet, Wormhole'un arayüzü bu arkadaşlar. Wormhole bir bridge, e, bir köprü. Aşağıda gördüğünüz ağlar arasında e, varlıklarınızı geçirmenize yarıyor. Sağ üstten Transfer Tokens dedik arkadaşlar. Solana ağında işlem yapacağız. Alacağımız Polygon ağı olacak. Seçtik. Solana'nın hemen altından e, Select Wallet dedik. Phantom'u seçtik arkadaşlar. Ve Connect dedik. Bağlandı gördüğünüz gibi. Buradan yüz altı dolarlık bakiyemiz olan U S D C, U S D C seçiyoruz arkadaşlar. Ve alttan Max dedik. Next diyoruz.
Evet, bu hemen alttan gördüğünüz gibi Polygon seçili. Connect dedim. Cüzdanımın da bağlandığından emin oldum. Ee, U S D C yüz altı dolar, problem yok. Send to address doğru. E, altta da gördüğünüz gibi sıfır virgül sıfır yirmi dört sol tahmin ediyorum bu ve sıfır virgül sıfır kırk matic alacak. E, özür dilerim, bu matic tarafındaki fee arkadaşlar. Next dedim. Bütün bilgiler doğru. Ve transfer dedim arkadaşlar. Solana U S D C'den Polygon U S D C'ye confirm dedim arkadaşlar. Phantom cüzdanım açıldı. Transaction onayladım. Şu anda sol ağında altta gördüğünüz gibi doğrulama işlemlerini yapıyor. otuz iki blok doğrulaması gerekiyor. Evet, işlem tamamlandı arkadaşlar. Şimdi Polygon'a geçirdik ve redeem edeceğiz. Şimdi artık Polygon tarafındayız. Tokenlerimiz geldi. Tabi wrapped olarak geldi. Bunları bir transaction'la normal U S D C'ye çevireceğiz. Cüzdan onayımızı verdik. Altta gördüğünüz gibi. Transaction confirmed dedi. Hemen şuradan bir teyit edelim. V on Polygon scan dedik. Transaction henüz düşmemiş. Cüzdanımızı kontrol edelim. Gelip gelmediğini teyit etmek için. Şuradan Polygon scan dedik. Henüz gelmemiş arkadaşlar. Bir süre daha bekleyeceğiz. Ha, Wormhole olarak gelmiş. Şimdi şuradan bir quick swap'e bağlandık. Bakalım burada görecek mi otomatik. Görmezse kontrat adresi yapıştırırız.
Bakın kontratı buradan kopyaladım. Verilen transaction üzerinden. Tekrar göstereyim. Biraz e, hızlı geçtim orayı. Şöyle gördüğünüz gibi bu. Burayı da baştan açayım. Karmaşık olmasın, hata yapmayalım. Bu Redeem Tokens dediği kısımdan View on Polyscan dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi transaction işlemi de verdi. Wormhole U S D C coin olarak geçirmiş Polygon'a ama bunu bir transaction ile normal U S D C'ye çevireceğim arkadaşlar. Veyahut çevirimi direkt e, Wrapped Ether'e de çevirebilirim. Bakacağım ona birazdan. Buradan içine girdik. Kontrat adresini kopyaladık. Şuradan ki linkten QuickSwap'e girdik. Gördüğünüz gibi cüzdan bağlandı. Şuraya üst tarafa kontrat adresini yapıştırdım. U S D C yüz altı tane gördüğünüz gibi seçtim. Neye çevireceğim? U S D C'ye çevireceğim arkadaşlar. Next dedim. Gördüğünüz gibi bir yaklaşık seksen centlik bir e, komisyon alacak bu işlemi yapmak için. Öncelikle kontrat onay verdim. Bridge'den geçirdiğim için kendi karşılığındaki tokene geçirmiş. Hemen onu da normal U S D C'ye sizinle beraber yapacağız. Siz de benzer işlemleri benim yaptığım şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Biraz bekletiyor. Solo her zamanki gibi. Yani Polygon özür dilerim. Evet, approve verdi. Şimdi swap yapıyorum arkadaşlar. U S D C'ye çeviriyorum. Yine düşük bir fee ile. Transaction submitted dedi. Birazdan onaylanacaktır. Evet, işlem tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz beş U S D C'miz Fee'leri düştükten sonra hesabımıza geçti. Ee, böylece Wormhole tarafında yapmış olduk. Lütfen videoyu dikkatli seyredin. Bridge'i geçirdikten sonra size şu sağ üstte gördüğünüz U S D Coin Wormhole karşılığı olan, Mint karşılığı olan Polygon tarafındaki tokeni verecek. Bunu ben QuickSwap üzerinden, e, az önce gösterdiğim şekilde U S D C'ye çevirdim. Şimdi bu U S D C'leri de Ether'e çevireceğim ve daha sonrasında Bridge ile içeri geçireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Confirm Swap ve işlemi onayladım. Bugün biraz yavaş çalışıyor Solo, şey, Polygon ağı, bilginiz olsun. Ben az önce videoyu durdurdum ama transaction'ın tamamlaması neredeyse on dakika sürdü. Ee, o yüzden buna dikkat edin. Yani endişe etmeyin. Sağda gördüğünüz gibi pending diyor. Bir süre sonra da onaylanıyor. Ee, zannediyorum bugün yine Polygon ağında her zaman gibi problem var. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı. sıfır virgül sıfır üç e, Ether'e çevirdik elimizdeki yüz beş doları. Şimdi ne yapacağız? Seller Bridge kullanacağız arkadaşlar. Polygon'dan Arbitrum'a geçireceğiz bu Ethereum'ları. Şöyle bir giriş yapalım. Evet, yine cüzdanım otomatik bağlandı. Bağlanmazsa siz nasıl bağlayacağınızı artık Connect Wallet'la biliyorsunuz. Üstten Polygon seçili, altta Arbitrum seçili ve Max dedim arkadaşlar. Zaten bu kadar vardı. yüz beş dolarlık bir varlığım vardı. Max dedikten sonra kısa bir süre bekliyorum bakiyeyi tanımlaması için. Bu varlığı Arbitrum'a geçirip e, Seller Bridge kullanmış olacağım arkadaşlar. Ben tahmin ediyorum Polygon ağındaki ağırlıktan ötürü yine böyle bir durum söz konusu. Bunu hemen karşılığını vermesi gerekirdi gibi geliyor. Videonun sonunda da masraf kısmını yapacağız arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi. Yaklaşık maliyetlerimizi yazacağız. Ve böylece de totalde bu beş işlem için ne kadar harcamışız onu göreceğiz. Evet, geldi. Burada sıfır virgül çift sıfır dört buçuk gibi. Tahmin ediyorum bu yaklaşık on beş dolara denk geliyor. Yine videonun sonunda incelerim. Bir fee ödeyeceğiz. Ee, transfere tıkladık. Öncelikle W E T'in harcamasına onay vermemiz lazım dedi. Bu W E T dediği Polygon ağındaki Ether'lerimiz. İşlemi onayladık. Bekliyoruz şimdi.
Evet, onayladı harcama iznimi. Confirm transfer dedim. Açılan işleme de onay verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş ila yirmi dakika arasında sürer diyor geçmesi. Tamam dedim. Bu kısmında videoyu durduracağım arkadaşlar. Ve geçtiği zaman tekrar bilgi vereceğim size. Sağ üstte gördüğünüz gibi pending'ten e, işlemi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda submitting'de e, seksen blok onayı gerek diyor bu işlemi onaylamak için vesaire devam edecek. O yirmi dakikaya kadar sürebilir. E, açtığımda tekrar kaç dakika sürdüğünü söylerim. Bu arada yine boşluk bırakmamak adına arkadaşlar üstten bir liquidity kısmı görüyorsunuz. Buradan single olarak liquidity ekleyebilirsiniz. Ben tavsiye ederim eklemenizi. Arbi kısmına geçtiğimde bir on dolarlık Ethereum buraya likit eklerim arkadaşlar. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Onu da göstereceğim ayrıca birazdan. Bakiye geçtikten sonra. Evet, yaklaşık üç dakika içerisinde, dört dakika içerisinde ee, doğrulama işlemi tamamlandı. Şu gördüğünüz seksen doğrulama. Bakiye benim cüzdanımdan çıktı. Az önce kontrol ettim. Ee, bakalım Arbi kısmına ne kadar sürede geçecek. Onu da bilgi vereceğim size. Evet arkadaşlar. E, aşağı yukarı on on bir dakika gibi bir sürede tamamlandı. Şimdi cüzdanımı e, Arbitrum'a çevirip bir scanner'dan bakayım. Şuradan Arbitrum one. Evet, gelmiş gördüğünüz gibi. Tamamdır. Ee, ha bu arada söylemeyi unuttum. Ee, yaparken siz de görün. Dediğim gibi boşluk bırakmamaya çalışıyorum. Burada üstte bir liquidity kısmı var. Bu liquidity kısmına ufak miktarda Arbitrum ağında bir likit ekleyeceğim arkadaşlar. Hmm, ekleyemiyorum. Burayı pas geçeceğim. sıfır nokta yirmi Ether'den daha yüksek bir e, miktar eklemek gerekiyormuş. Bütçesi el veren arkadaşlar bunu yapabilirler. E, biz maalesef yapamadık. Bunu unutalım lütfen. E, Seller Bridge'i de bu şekilde tamamladık. Arbitrum'a geçirdik parayı. Şimdi ne yapacağız? Liquidrium'da e, işlem yapacağız. Şuradan giriş yapalım. Evet. Şuradan geldim. D A I'yi seçtim arkadaşlar. sıfır nokta sıfır bir D A I swap yapacağım. Sonra da tersine işlem yapacağım arkadaşlar.
Ee, DefiLlama'nın airdrop ihtimal serisinde bu proje e, yirmi yedinci sırada. Daha içerideki likiditeyi görüyorsunuz. dört dört buçuk. Çok early bir invest olacak. Bu arada CertiK'ten doğrulamaları var. Kontratlarıyla alakalı. Bu benim için bir güven e, simgesi arkadaşlar. Evet, sıfır nokta sıfır bir Ether'e karşılık otuz üç D A I seçeneği geldi. Swap'e tıkladım arkadaşlar. Swap'ı onayla dedim. Bu site henüz geliştirme aşamasında olduğu için biraz yavaş çalışabilir. Ee, endişe etmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ üstte işlemim geldi. beş dolar gibi bir ücreti var. Hatta biraz daha fazla olabilir. Tam göremedim. Swap işlemini gönderdim. Birazdan onaylanacaktır. Şimdi daha sonrasında tersine işlem yapacağım. Tekrar Ethereum'a çevireceğim. Yaptığımda iyi. Tamamlandı dedi. Kapat dedim arkadaşlar. Şu sol üstte tıklayıp bir swap kısmını yeniledim. Şimdi D A I'yi Ether'e çevireceğim tekrar. İki kez swap yapacağım. Daha sonrasında bridge'den R B'den geri çıkartacağım için yapıyorum bu işlemi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, alttan max dedim. Fiyat gelmesini bekliyorum. sıfır nokta sıfır bir Ether'e çevirmiştik. Fiyat geldi. Yine sıfır nokta sıfır bir. Tabi D A I'yi kullanacağım için D A I'yi kullanma protokolüne harcama izni vermem lazım. yedi dolar oluyor. Onayladım. Birazdan düşecektir buraya. Düştü gördüğünüz gibi. Evet, swap tuşu açıldı. Swap. Swap'a bastım. Alttan tekrar swap dedim arkadaşlar.
Cüzdan MetaMask'ıma işlem düştü. Onayladım arkadaşlar. Evet, işlem başarılı. Tekrar otuz üç D Ai'mi sıfır nokta sıfır bir Ether'e çevirdim. Evet, burada da işlemlerimi tamamladım arkadaşlar. Liquidrium'u da ileride airdrop verme ihtimaline karşı bu şekilde kullandım. Evet arkadaşlar, buradaki işlemi bitirdikten sonra son işlemimize, beşinci işlemimize geçelim. Videonun başında yanlış söyledim. Sonra fark ettim, Rengo dedim ama biz Li Finance kullanacağız arkadaşlar. Buradaki varlığımızı başka bir bridge'e geçireceğiz. Evet. Üstten Arbitrum One'la Ethereum'u seçtim. Alttan Binance Smart Chain ve yine Ethereum seçtim arkadaşlar. Virgül sekiz dedim. Olur ya, fee alacaktır muhtemelen. Çünkü cross bridge kullanacağım. Evet. Start cross chain dedim arkadaşlar. Şimdi transaction'ın bana düşmesini bekleyeceğim. MetaMask'ime düşmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında da cüzdanımdan işlemi onaylayacağım. Bu şekilde de Li Finance'ı. Bu arada Li Finance'in güzel özelliği doğrudan swap yapabiliyor olmanız. Ee, ben şimdi direkt böyle bir varlık geçiriyorum ama birazdan göstereceğim size. İşlemimi onayladım. Tamamlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Li Finance, e, daha önce ekipten arkadaşlarımız da bununla alakalı e, bir float hazırlamışlardı Twitter'da. Varlıklarınızı cross olarak trade yapmanıza yarıyor arkadaşlar. Yani sizin e, Ethereum ağında bir coin'iniz var. E, doğrudan olarak diyelim ki Polygon ağında Matic'e çevirmek istiyorsunuz. Li Finance tam olarak bu işi yapıyor. E, henüz beta kısmında. Onun için gelişmesine süre vermek lazım. Biz bu yüzden kullanıyoruz. E, bir airdrop olması ihtimaline karşılık. Fakat bu platformu ileride çok kullanacağımızı düşünüyorum ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortalama bir işte bir ila beş dakika arasında sürüyor diyor. Ekranım da açık. Ben videoyu durduracağım. Bittiği zaman söyleyeceğim size ne kadar tuttuğunu. Siz de zaten şu kısımdan görüyor olacaksınız. Evet arkadaşlar, toplamda iki dakika, iki buçuk dakika gibi bir sürede işlem tamamlandı.
Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. beş farklı platform kullandık. Atrix kullandık, Wormhole kullandık, Celer Bridge kullandık, Liquidrium kullandık ve sonrasında Li Finance kullandık. Şimdi dönelim. Şuradan Binance Smart Chain ağında ne kadar Ether geçmiş ve biz bu işlemler için ne kadar para harcamışız ona bakalım. Evet, elli dolar gelmiş. Biz bu işlemi yapmaya yüz altı dolarlık U S D C ile başladık videonun başında. Çok ufak bir miktar Arbitrum'da kalmıştır. Önemli değil. elli dolarla bitirdik videoyu. Demek ki toplamda elli altı dolarlık bir fee harcamışız arkadaşlar. beş farklı airdrop ihtimali için. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Çok yakın zaman içinde e, daha önce de belirttiğimiz proje inceleme serisine ekipten arkadaşlarımız başlayacaklar. Bunun için hazırlık yapıyorlar. Benim ilk Atlas videosu çektiğim seriye. Ee, YouTube'daki ağırlığımızı ve içerik sayımızı arttırmaya devam ediyor olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, iyi akşamlar, iyi kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.